Tırnak içinde oyunculuk ve tiyatro <clears throat> çok para kazandıran bir meslek gibi görünüp herkese cazip gelse de içeriğinde çok meşakkatli ve hiçbir zaman sürdürülebilirliği olan bir maddi güç içermez.
Evet.
Büyük bir aşkla yapılması gereken ve sürekli kendini yenilemen gereken bir meslektir oyunculuk aslında.
Evet.
Ama öyle bir jargon var ki bence hayatın içinde çok da para gerektirmeden bilginle, gördüğünle, görgünle, aile tedrisatından sebep sen çok zengin bir oyuncu gibi bir hayat yaşayabilirsin.
Hı hı.
Giydiğin kıyafetinle, onu eşlemenle, o özeninle. Bana hep böyle bir duygun var o yüzden.
Aa, ne güzel.
Ve annene babana burada çok teşekkür etmek lazım.
Evet, ben de kendilerine teşekkür ediyorum buradan.
En son ne zaman teşekkür etti?
Çok sık ederim.
Öyle mi?
Tabii tabii. Çok da sık görüşmeye çalışıyoruz. Çünkü onlar Adana'dalar. İletişimimiz de hala çok iyidir maşallah. İyi bir aile bağımız var. Abim de dahil olmak üzere. Çok ederim, çok.
Oyuncu olmak istediğinde karşı gelecek bir yapı değilmiş gibi.
Hayır değil. Tam tersi. <laughs> Babamın tabii bu konuda şahane bir şeyi var. Amatör tiyatro yaparken siyasal bilgilerde henüz işte 18-19 yaşındayım. Ben bu isteğimi söyledim ve Ankara Sanat Tiyatrosu'nun sınavlarına girmek istediğimi söyledim. Babam da gelip bizim o oynadığımız amatör oyunu seyredip ilk gün seyretti, ikinci gün de seyretti. Aynı yerde. Artık çocuklar diyor ki Osman amca bilet almayın falan. Biletini de alıyor. Üçüncü gün seyretti. Kardeş sen bu işi yapacaksın mı? Yani düşünüyorum baba dedim. Yap. Ben kazanmayacak ata basmam dedi. Dedim ki bu ancak bu kadar çirkin anlatılabilirdi. Ama dedim bu ne demek? Sen dedi buradan para kazanırsın. Ya baba dedim daha dur Ankara Sanat'ın sınavına girmedim yani. Yap yap sen bunu yaparsın dedi. Doğru çıktı hakikaten.
Bir dakika, siyasal bilimler mi okuyordun?
Ben dil tarihte Amerikan Edebiyatı okuyordum.
Tamam.
Ama Ankara Sanat'a aşığım. Ankara Sanat Tiyatrosu'nun o dönemki haline aşığım.
Tabii ki.
İşte Rutkay Hocaların falan başında olduğu dönem.
Tabii.
Sonra oranın sınavına girip üniversiteyi bitirdikten sonra bir daha okuyup yani böyle bir şey çizdim kafamda. Bir yandan edebiyat okumaya bayılıyorum. Onunla ilgili bir sıkıntı yok.
Tabii ki.
Zaten öyle de yaptım. Dil tarihi bitirdim. Ankara Sanat'a bu arada girdim. Rutkay Hoca sağ olsun ikinci senede bir profesyonellik fırsatı verdi. Sonra Bahçeşehir'de oyunculuk okudum tekrar. Yüksek oyunculuk. İşte buraya getirdik işte.
Tam bir koç burcusun gerçekten.
Teşekkürler.
Bir de Mart koçu. Allah'ım.
Ama 29 Mart kurtarır mı bilmiyorum.
Yok, Mart sonu koç. Neyse tamam, bunları daha sonra konuşalım.
Biz burada ne kadar güzel şeyler anlattık sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi buradan yazayım mı X'e?
Bağladı koça. Kadının vizyona bak.
Ceyda Düvenci bütün Mart sonu koçlardan özür dilesin.
Yo, dilemem çünkü tuttuğunu koparan, ne istediğini bilen ve yolu yol yani. Orada birinin dahil olma ihtimali yok o yola.
Ama yükselenin de boğa. Evimde ev. Tabii.
Oo, yemekte yemek.
Yani çok değil ama evimde ev yani.
Yemek için seyahat eder boğa.
Evciyim. İşte o bende başka şeyler için seyahat.
Peki ya aşk?
Yutkundu ve suyunu içti ve baktı.
Bardaklarınız çok güzel.
Koç burcu cevabı.
Bunun içinden neler çıkıyor?
Sorular çıkıyor, bilmiyorum. O yüzden istersen benimkine cevap ver, yoksa oradan çıkacak olandan kaçamayacaksın.
Biliyorum seni. Efendim aşk dediğiniz işte bu kadar. Büyük bir sessizlik yani.
Bu kadar. Büyük bir sessizlik.
Evet. İyi giderken de büyük bir sessizlik, kötü giderken de.
Neden?
Çünkü düşünsene, yan yana oturuyorsun, çok aşıksın, saatlerce konuşmuyorsun, harika bir zaman geçiriyorsun.
Peki.
Olmadığı zaman da hiç konuşmuyorsun. Harika mı bilmiyorum ama hep bir sessizlik yani. Tatlı sessizlik, huzurlu sessizlik.
Yani çünkü çok isteklerine karşı gerçekten çok ateşli bir tavrın var. Yani yazarım yazarım, oynarım hep oynarım. Tiyatro sahnesine inmem. Hani o yüzden böyle benim gibi bir hal senden bekliyorum hep. Evet o benim. Evet çok mutluyum. Evet, tamam bu gibi böyle bir kararlı bir adımlar. Öyle misin?
Yakında yarışma programımız da başlayacak.
O ne bak nasıl laf değiştiriyor. Ama ben de Koç burcuyum. O yüzden çok şey yapma istersen, zorlama şartları.
Peki, teşekkür ederim.
8 yaşta büyük olduğum için kıdemli koç daha beter olabilir. Peki programı zaten değineceğim ama bu konuyu geçiyorum.
Evet.
Sadece aslında şuna gelmeye çalışıyorum. Tutku dediğin şey meslekte olduğu gibi hayatta da olunca orada bir bütünlük var. Yani meseleyi tabii ki magazine taşımak değil niyetim.
Hı hı.
Söylediğin cevap da aslında tam istediğim cevaptı. Biri üzerinden konuşmak değil ama aşka bakışını merak ettiğim bir yerde. Çünkü dediğim gibi sende genel olarak bir tutku tavrı var. Tutkun var yani. Mesela babanla anneni anlatırken de başka bir yerden anlatıyorsun. Ve heyecanın da tutkundan geliyormuş gibi geliyor bana.
Olabilir. Burada biraz Çukurovalılık da bence etkili.
Evet, olabilir.
Yani bizim o toprakta, ya böyle de anlatmayı sevmiyorum ama galiba gerçek yani.
Olabilir.
Hani bir memleket üstünden bir şey anlatmak çok garip geliyor ama bir taraftan da bakıyorum etrafıma, tam böyle insanların ortasında büyümüşüm.
Bence doğru bir anlatım biçimi bu.
O yüzden oradan da gelen bir şey var. Yani ne yapıyorsak çok tutkulu.
Orada büyüdün değil mi?
Tabii orada büyüdüm. Yani liseyi bitirene kadar oradaydım. Zaten Adana'nın biraz öyle bir tarafı da var. Sen çıksan da o Adanalılık senin içinden hiç çıkmadığı için.
Tabii.
O tutku hali devam ediyor. Yani geçenlerde Caner'le sohbet ettik, Cindoruk'la. Hatta şeyi konuştuk yani her taraf Adanalı. Bir de garip bir şekilde sektör de oraya bir döndü ya, niye bilmiyoruz. Hani bir Adana'da bir hikaye buldular.
Hı hı. Hı hı.
Doğru. Yazarlar, işte müzisyenler, şarkıcılar, oyuncular. O bir, galiba toprakta da bir tutku var yani.
Olabilir.
Yani hem çok komikler. Yani mesela Adana'ya giden biri şunu anlatabilir. Abi herkes çok komik. 10 dakika sonra niye burada kavga çıktı şimdi, olay çıktı falan. O da bir tutku çünkü hali.
Evet evet, işte o her şeyin tutkudan gelmesiyle, her şeyin sevdadan, sevgiden gelmesi, her şeyin maddi kaygıdan gelmesi, her şeyin sadece yaşayabilmek için gelmesi <clears throat> gibi gibi o kadar çıkış noktası var ve bu senin tavrını, duruşunu, hamleni, biçimini değiştiriyor ki.
Olabilir, böyle düşünmemiştim.
O yüzden aslında bunu söylemek istedim.
Güzelmiş.
Oraya gelmek istedim.
İlişkilerde bu kadar yararlı mıdır bilmiyorum. Değil olmayabilir.
Değil bence.
Evet.
Bence değil. O yüzden aslında oradan bir yerden sormak istedim.
Zaten gördüğünüz gibi bu soruya bir cevabım da olmayışından belli olabilir.
Evet ama kimse yalnız ölmüyor canım, öyle bir yerden sormuyorum zaten ama tutku bazen faydalı bazen de zararlı bir hal alıyor.
Evet. Hı hı.
Orada mesela yaş aldıkça törpülemek, sakinleşmek ya da emin olduğunu artık alanda daha bir nasıl bir duygu geliyor sana yaş aldıkça meslekte?
Kesinlikle daha sakinim. Yani normal, yani Kemal çok daha, bunu tutku demek güzel oldu. Bu benim için de yeni bir tanım. Şimdi daha sakin adımlar konusunda en azından kendimi düşünüyorum ve bu şekilde o ufak evrimi kendimle ilgili gerçekleştirmeye çalışıyorum. Ama hala sette falan veya oyunda hala çok onu durdurmuyorum oralarda ama normal hayatta bir tık daha evet yere basıyorum diyebilirim.
Hı hı. Her ne kadar aslında kariyerine çok önce başlamış olsan da biz seni hepimiz Ezel'de tanıdık.
Evet.
Bu biraz iyi, biraz kötü. Bilinirlilik hali biraz yüksek bir çıtada başlayınca sonrası insanın kendiyle de çeliştiği bir hal alıyor.
Hı hı.
Ben de bunu sinemada yaşadım. Her şey çok güzel olacakla başlayınca çok zordu artık ondan sonrası.
Doğru.
O yüzden bir oyuncunun iyi bir hikayeyle tanınmış olmasının kötü yanlarını da bilen bir oyuncu olarak sormak istiyorum. Ezel'den sonra ne oldu?
Çok güzel anlattın. Yani o şimdi çok iyi. Hiç sorun yok.
Ha.
Ama o aradaki 7-8 hem yaş aldığım o dönemde biraz zorlanmadım diyemem.
Evet.
Bir de şunun farkına vardım. Hadi ben orayla tanındım. Tamam.
Evet.
Rahmetli Tuncel abi ölene kadar.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Ya Kenan abi. Bir de ele alalım. Sokakta yürüdüğü zaman hala Ezel diye bağırıyorlar.
Hmm.
O dizi öyle bir dizi oldu.
Evet.
Ve üstüne kaç tane iş yaptı, yaptık.
Evet.
Ya Tuncel abinin öncesini burada saymaya kalksak herhalde süreyi yetiştiremeyiz.
Zaten Tuncel abi başlı başına.
O yüzden de onun varlığı o ilk 7-8 senede beni ara sıra zorladı. Boş kaldığım dönemlerde veya işlerden istediğim verimi alamadığım dönemlerde ya bir şeyler çok mu kötüye gidiyor falan. Sonra şunu anladım.
Evet.
Ünlü olmak ve popüler olmak başka şeylermiş. Popülerlik o dönem içinde tekrar yükselip artabiliyor. Ama bir şeyle tanınmak güzel. O yüzden de onunla ilgili artık kavgam yok. Bir ara ettim.
Evet, sadece sorun o çıta çok yüksek olunca artık koyman gereken bir üstü biraz fazla yüksek oluyor.
Sorun yok çünkü o dizi olarak Türkiye'de zaten çok üstüne hala çok çıkamadığımız için çok da büyük problem değil.
Değil mi? Evet.
Yani her sene 10 tane daha Ezel yapılsa ben hiçbirinde oynamasam bir problem olabilir.
Kesin olur.
Çok yapılamıyor.